Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Immanuel Kant'ın çok meşhur ve zamansız eserlerinden biri ve kısacık hepinize de okumanızı önerebileceğim muazzam bir metin hakkında konuşacağız. Immanuel Kant'tan Aydınlanma Nedir? Aydınlanma, insanın kendi suçuyla düşmüş olduğu bir ergin olmama halinden kurtulmasıdır diyecek bize Immanuel Kant. Kant burada aslında ergin olmama derken düşünce anlamında ve düşünmeye cesaret edememek bakımından bunu ele alıyor. Zira bu olgunlaşamama, düşüncelerini kendisi üretmekten aciz olan insanların ve başkaları tarafından üretilmiş düşüncelere ya da onlara dayatılan emirlere tabi olan insanın özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Bu metnin mottosu dillere pelesenk olmuş sapere aude, yani düşünmeye cesaret et cümlesidir. Aslında bu bir emir cümlesi, düşünmeye cesaret et. Ve belki de biz bunu yıllar içerisinde Avrupa aydınlanmasının devamında gelen birçok toplumsal olayla ne kadar da net bir biçimde düşünmeye cesaret ettiklerini görebiliyoruz. Türkiye'yi bu konuda bağımsız tutmuyorum. Zira Türkiye'de de oldukça başarılı bir düşünce seferberliği olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye için belki de bu sapere aude yerine oblique aude demek, yani aslında itiraz etmeye cesaret et demek daha doğru olabilir. Zira biz birçok şeyi halihazırda düşündük bile, ancak itiraz etmek pekala bir korku rejimi altında pek de mümkün olmuyor arkadaşlar. Aslında Kant'ın burada cesaret olarak vurgulamak istediği düşünemiyor olmak değil, aksine bir başkasının onun yerine düşünmesini beklemek olacaktır. Ve tarih boyunca da insanların onlara ne komut verilirse onları yapmaya eğilimli olduklarına vurgu yapıyor. Vergi memuru ona vergi ödemesini söylüyor, din adamı ona inanmasını söylüyor. Ve kişi bizzat başkalarının ona dayattıklarını uyguluyor. İnsanların böylesi bir düşünüş içerisine girememelerinin bu metinde Kant'a göre iki sebebi vardır. Birincisi korkaklık, ikincisi de tembellik. Ve biz belki de 2025 Türkiye'sinde bunun ne kadar da hala geçerli olduğunu görebiliyoruz. Korkaklık pekala Nazım Hikmet'e de buradan selam verecek olursak, ben yanmasam sen yanmasan nasıl çıkacak bu karanlıklar aydınlığa diyerek birilerinin gerçekten düşünmeye cesaret etmesi, itiraz etmeye cesaret etmesi, eyleme geçmeye cesaret etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bu korku duvarının son dönemki Saraçhane olaylarında ve bazı toplumsal olaylarla birlikte aşıldığını hepimiz görüyoruz. Ancak bu korku duvarının aşılmasının devamında böylesi bir korku ağının örülmesine yol açacak şekilde Tembellik olduğunda söylemek zorundayız arkadaşlar. Zira hep başkaları bizim adımıza bir şeyler yapsın diye öylece beklemekteyiz. Ve hiçbir zaman da eyleyemediğimiz için kendimizi gerçekleştiremiyoruz. Bunu Immanuel Kant bizden yüzlerce yıl önce söylemiş olmasına rağmen 2025 yılında belki de bu kadar teknolojinin gelişmesi ve dijitalleşmeyle, sanal marketle, elektronik alışveriş sistemleriyle birlikte insanlar tembelliğe, uyuşukluğa iyice alışmış durumdalar. Böylesi bir şey iki sonuca varmaktadır. Öncelikle kolektif bir bilincin yok olması ve insanların içe kapanık bir yalnızlaşmayla, ama kesinlikle bu bireyselleşme olarak anılmamalı. Zira birey olabilmek bir benlik, bir kendilik üzerinden şekillenirken burada tam tersine toplumun içinde olmak ister bir şekilde toplumdan soyutlanma söz konusudur. Ve bu insanların aslında bir sınıf bilinci, bir kolektif bilinç edimine de çok büyük zarar veriyor. İkinci sebebi de insanlar tembelliğe, rahata, konfora o kadar alışıyor ki bir şeyleri yapmak onlar için oldukça zor hale geliyor. Bu bir şeyleri başkalarının bizim adımıza yapması insanlara belli noktalarda konfor da sağlıyor. Size şöyle bir iddiada bulunacağım. AKP bunca yıllık iktidarından sonra eğer önümüzdeki seçimde ya da başka bir biçimde iktidarı bırakırsa o zaman onun yerini alacak hangi parti ya da hangi koalisyon varsa işte o koalisyonun inanılmaz derecede zorlandığını göreceksiniz. O koalisyonu sağlayan unsurların, politikacıların değil, halkın ve o koalisyonu destekleyen insanların zorlandığını göreceksiniz. Zira şimdiye kadar hele ki Z kuşağı sadece ve sadece AKP rejimini deneyimlediği için her zaman şöylesi bir söylemde bulunuyor. Diyorlar ki ülkeyi mahvettiler. Bu cümleyi, bu söylemi iyi analiz etmek gerekiyor. Çünkü burada kullandığımız üçüncü çoğul şahıs eki öylesine bir ek değildir. Her zaman onlar bir şeyleri yapmış, onlar ülkeyi bu kadar kötü hale getirmişti. İşte 25 senelik AKP iktidarı eğer baştan giderse onun yerine alacak iktidarın nasıl bir yıkıntıyla baş başa kaldığını ve tüm sorumluluğun bizim üzerimizde olacağını da öylece göreceksiniz. Jean-Paul Sartre özgürlüğü felsefesinin temelini alıyor ve özgürlük, özgürce eyleme kabiliyetimizle birlikte de eylemlerimizin sonuçlarının sorumluluğunu almanın da bizzat kişiye ait olduğunu söylüyor. Böylece özgürlük aslında bir mahkumiyete dönüşüyor. Çünkü biz eylemlerimizin sorumluluğunu almak zorundayız. Şu an değiliz. Çünkü öylesine bir diktatörya içerisindeyiz. Öylesine totaliter bir rejim var ki arkadaşlar, bir yurttaş olarak benim elimden bir şey gelmiyor ki deyip susup belki de gündemi dahi takip etmemeyi tercih edebilirim. Ama benim desteklediğim biri başa geldiğinde tüm sorumluluk benim üzerimde olacak. Benim ve senin üzerinde olacak.
Bunu tabii ki Slavoj Zizek de anlatıyor arkadaşlar. Slavoj Zizek komünizm totalitaryası altında yaşayan insanların, halkın oldukça mutlu olduğunu söylüyor ki Sovyetler Birliği zamanlarında yapılan anketler ve araştırmalarda bizzat bunu gösteriyor. Sakın bana şunu söylemeyin ki çok diktatör bir rejim vardı. Sovyet anketlerine, Sovyet seçimlerine biz nasıl güvenelim ki? Benim anne tarafımın eski Sovyet vatandaşı olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da şu an öğrendiniz. Benim dedemden, dayımdan ve annemden duyduklarıma göre komünizm zamanında herkes oldukça mutlu yaşıyordu. Çünkü onların bir gelecek kaygısı yoktu. Çünkü tüm sorumluluğu devlet sırtlanmıştı. Ve devlet halkı için bir şeyler yapıyor ve halk aslında günün sonunda başarısızlıkların sorumluluğunu kendine almaktansa devlete bırakıyordu. Öyle ki literatürde Brejnev'in oldukça sert, Stalin'den sonra gelmiş en totaliter, en diktatör genel sekreterlerden biri olduğu söyleniyor. Ancak bir eski Sovyet vatandaşına sorarsanız Brejnev altında yaşamanın onlar için belki de hayatlarının en iyi dönemi olduğunu söyleyeceklerdir. Çünkü Brejnev öylesine totaliterdi ki halk hiçbir şeyin sorumluluğunu almıyor ve öylece yaşayıp yalnızca yaşamına, işine, eşine ve ailesine odaklanıyordu. Politika pekala insan yaşayışını etkiler ancak insan yaşayışında sorumluluk almayışı, risk almayışı da bir noktada insanları rahatlatıyor. Ben burada tabii ki bir diktatörya övgüsü yapmıyorum ancak bir gerçekliği analiz etme zorunluluğunu da kendime görev biliyorum. Zira AKP rejimi yıkıldıktan ve onun yerine başka bir sistem geldikten sonra bizim üzerimize düşen muazzam bir görev ve muazzam bir sorumluluk yüklenecek arkadaşlar. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Immanuel Kant'a geri dönecek olursak ona göre düşünmek bir özgürlük değil bir görevdir. Ve böylesi bir görev aslında birilerini eleştirmek üzerinden de gelecektir. Zira düşünmek, sorgulamak, eleştirmek neredeyse her zaman bir paket halinde gelir ve onları birbirleri içerisinden izole etmek, ayrıştırmak pek de mümkün olmaz. Böylesi bir durumda düşünmenin eleştiriyle birlikte geldiğini kabul edersek eleştiri de bizim için bir görevdir. Böylesi bir görev içerisinde olduğumuzun farkına varırsak pekala bir şeyleri putlaştırmamak ve eleştirdiğimiz zaman ama tabii ki doğru eleştiri metotlarını kullanarak eleştirdiğimiz zaman aslında karşıda olan şeyi yermek yerine yücelttiğimizi de anlayacağız. Zira ben Atatürk'e karşı yaptığım eleştirilerde birçok kez garip tepkilerle karşılaşıyorum. Ancak Atatürk'e eleştiri yapılmayacağının iddiası Atatürk'ü putlaştırmak olacaktır ve böylesi bir put üzerinden de Atatürk'ü yüceltmek Asla mümkün olmayacak. Aksine Atatürk'ü putlaştırdığımız için günün sonunda Ataputçu gibi bazı isimlerle birlikte Atatürk'ün değerini de düşürmüş olacağız arkadaşlar. Zira eleştirmek de bizim görevimizdir ve doğru eleştiri metotlarını takip etmemiz zorunluluktur. Böylece bir görev olarak edinilmiş düşünme eylemi insanın insan olma haysiyetine en yakın olduğu anlardan biridir. Zira Kant'a göre arkadaşlar düşünme eylemi insanın haysiyetini kurtaracak bir eylemdir. Düşünme eylemi pekala benim videonun da başında söylediğim oblique aude ile belki de birleşmesi gerekecekti. Ve Kant da buna bu metinde oldukça iyi bir şekilde dokunuyor. Zira düşünmek yalnızca içinden düşünmek ve keşke bu iş böyle olsaydı demek gibi bir durum değil. Yalnızca bir keşkeler aleminde yaşıyorsak bu içimizden düşündüklerimiz tıpkı tırnak içinde manifest ediyormuş gibi düşünmemiz bizim hiçbir işimize yaramayacak. Zira diyor Kant, bu düşünceleri eğer ki topluma açık bir şekilde belirtiyorsak ve itirazımızı başkaları da duyuyorsa işte o zaman düşünme eylemi gerçek amacına ulaşmış olacaktır diyor arkadaşlar. İnsanlık diyor kendi başına çabalamasıyla barbarlıktan uzaklaşacaktır ve barbarlıktan uzaklaşmak da ancak düşünce yoluyla olur arkadaşlar. Zira biz günümüzde bazı eylemleri ayıplıyor, bazı eylemleri insan haklarına aykırı buluyoruz. Çünkü evrimsel sürecimizde insan bilinçliliği, dil, kültür, tarih ve yaşayışıyla birlikte bazı eylemlerin doğru olmadığı kanısına varabilmişti. Bunu yalnızca düşünce yoluyla yapabildi. Ve insanlığın bu barbarlıktan kurtulmasının aslında en büyük araçlarından biri de düşünceydi. Biz şu anda daha detaylı ve daha profesyonel bir şekilde düşündüğümüz için insanca yaşayabiliyoruz diyebiliyoruz. Bu yüzden biz 20 bin sene önce bir yönetim biçimine ne kadar da faşist bir yönetim biçimiymiş demiyoruz. Ancak 100 sene önceki Nazilere ya da günümüzdeki Zafer Partisi'ne faşist diyebiliyoruz. Çünkü 20 bin sene öncenin, 2000 sene öncenin böylesi bir entelektüel gelişimi, düşünceyle barbarlıktan çıkma hali söz konusu değildi. Ancak günümüzde hala böylesi bir düşünceye sahiplerse işte buna gönül rahatlığıyla barbarlık diyebiliriz. Çünkü bu düşünce süreçlerini artık geride bıraktık. Son olarak da Immanuel Kant aslında böylesi bir olgunlaşamama hali, erginleşememe halini hatırlayın lütfen metnin başında bize aydınlanma insanın kendi sorumluluğu altında olan böylesi bir erginleşememe halinden kurtulmasıdır diyordu. Bu erginleşememe halinin en büyük nedenlerinden biri de aslında din olduğunu söyleyecek bize Immanuel Kant. Zira dinler bize sürekli buyurgan bir tavırda bir şeyler yapmamızı emrederler.
Ve biz sadece din bize bunu böyle emrediyor diye bazı eylemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Zira günahın, haramın, mekruh olanı belki de İslam aleminde yapmamanın sebebi cehennemle cezalandırılacak olmaktı. Yine bizim neyi düşünüp düşünmememiz gerektiği, neyi yapıp yapmamamız gerektiğini bir başkası bizim yerimize düşünmüş oluyor ve bize bunu dikte ediyor. Immanuel Kant bunu Hristiyan ahlakından özellikle örnek vererek söylüyor. Zira burada Hristiyanlık tarihine, özellikle Avrupa Hristiyanlığının tarihine baktığımızda Avrupa'da kilisenin ve ruhban sınıfının oldukça güçlü olduğunu, özellikle İncil'i yerli dillere çevirtmeyerek onları istedikleri gibi manipüle etmelerini, daha sonrasında cennetten toprak satmalarını ve insanları aforoz edebilme gibi güçleri elinde bulundurup bu güçleri de halkı baskılamak ve onları manipüle etmek için kullandığını göz önünde bulundurursak, İslam'ı da Hristiyanlığı da benzer bir kefeye koyup günün sonunda düşünmemeye ittiğini ve belki de bir şeyhe, bir papaza, bir büyük güce itaat etmeyi öğrettiği için de insanlığın içindeki o olgunlaşamamış kısmı da belki süreklilik haline getiren ve sağlayan en büyük etmenlerden birinin de bu olduğunu anlayabiliriz. Kant burada aydınlanmanın önünü açabilecek birkaç yoldan bahsediyor. Öncelikle bireysel bir aydınlanmanın çok hızlı bir şekilde gerçekleşebileceğinden bahsediyor. Ancak toplumsal aydınlanmanın daha yavaş ve zaman alan bir emek süreci olduğundan bahsediyor. Sonrasında da daha ilerici, daha aydın bir yöneticinin, bir buyurucunun onları ne düşünürseniz düşünün ya da ne yaparsanız yapın itaat edin demesi gibi bir buyruğu aslında aydınlanma noktasında ilerici buluyor arkadaşlar Immanuel Kant o dönemde. Çünkü günün sonunda bu argümanda düşüncenin bir defa zihne girdiğinde bir daha çıkamayacağının ön kabulüyle aslında yola çıkmış oluyoruz. Zira ben size ne söylesem bir defa aklınıza giren o düşünce bir yerlerde kendine yer buluyor ve sizin günün sonunda eylemlerinizi ve doğrudan da hayatınızı büsbütün değiştiriyor. Yani Immanuel Kant burada verdiği örneğiyle birlikte eğer bir lider, bir devlet başkanı halkına düşünme özgürlüğü veriyorsa aydınlanmanın da kapısını aralamış oluyor diyor arkadaşlar. Son olarak aklın kullanımı noktasında da Kant iki başlıkta inceliyor bunu. Birincisi özel kullanım, ikincisi de kamusal kullanım. Özel kullanım arkadaşlar günlük hayatımızdaki işimizi yerine getirmemiz için aklımızı kullanma biçimimizdir. Bir vergi memuru örneği veriyor. Örneğin bir vergi memurunun işini doğru yapabilmesi için de aklını kullanması gerekir. Ancak aklın kamusal kullanımı, bireyin bir düşünür, bir bilim insanı gibi aklını kullanabilmesinden ileri geliyor. Bu kamusal olan kullanımla bireysel kullanımın birleştiği bir örnek veriyor bize. Vergi memuru örneğini o yüzden seçtim. Vergi memurunun bir iş yaparken İşini doğru yapması, vergileri tam da belirlenmiş oranda alması aslında onun aklını kullanarak bu işi yapmasına sebep oluyor. Ancak sonrasında vergilerin ne kadar yüksek olduğundan şikayet edecek bir yazı kaleme alarak kamuya da bunu bildirmesi, işte burada kamusal aklını kullanarak bir de kendi tavrını da, kendi kişiliğini ve benliğini de ortaya koymuş oluyor arkadaşlar. Immanuel Kant'ın söylediği gibi önce sapere aude, yani düşünmeye cesaret edip içimizdeki bu barbar tarafı, içimizdeki bu olgunlaşmamış insanı yüceltmemiz gerekiyor. Bunu eleştiri yöntemiyle ve söyleyeceklerimizde kamusal olarak başkalarına da aktararak bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve en sonunda da benim ekleyeceğim şekilde de oblique aude, yani arkadaşlar itiraz etmeye de cesaret etmemiz gerekiyor. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak, beğeni atarak ve yorum bırakarak katkı sağlayabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.